Uçakta seyahat ederken yan koltuktaki yolcu sizden yarı fiyatına uçarken siz neden aynı koltuk için iki katı, üç katı para harcayasınız? Uçak bileti fiyatları gerçekten borsa gibi. Doğru zamanlamayı bilirseniz tatil bütçeniz de cebinde kalabilir. Bugün havayolu algoritmalarını yenmenizi sağlayacak en kritik zamanlama stratejilerini konuşacağız. Listenin başında herkesin düştüğü son dakika efsanesi geliyor. İnsanlar genellikle uçuştan hemen önce fiyatların düşeceğini falan düşünüyor. Oysa havayolları iş seyahati yapanların son dakika mecburiyetini bildiği için fiyatları tavan yaptırıyor. Örneğin İstanbul'dan Londra biletine uçuştan iki gün önce bakarsanız on bin T L görebilirsiniz. Oysa aynı bileti dört hafta önce alan kişi sadece üç bin lira ödemiştir. Bu pahalılığa çözüm olarak altın Prime Booking Window dediğimiz altın aralığı kullanın. İstatistiklere göre en uygun fiyatlar uçuştan yirmi yedi gün ile yüz on dört gün öncesi arasında yakalanabiliyor. Asla son iki haftaya bırakmayın. Çünkü stratejik hata uçuş günü seçiminde yapılan yanlışlar olabilir. Eğer imkanınız ve vaktiniz buna müsaade ediyorsa hafta sonu uçmak tercih etmeyin. Bu yüzden, çünkü cuma ve pazar günleri biletler her zaman en yüksek fiyatta satılıyor. Mesela cuma akşamı uçuşu ile salı sabahı uçuşu arasında yüzde iki yüz fiyat farkı oluşuyor. Yani bahsettiğim algoritma talebin yoğun olduğu günlerde acımasız davranıyor. Bu probleme çözüm olarak dediğim gibi vaktiniz varsa esnek olun ve hafta ortasını belirleyin. Genellikle haftanın salı çarşamba günleri haftanın en ucuz uçuşlarının bulunduğu günlerdir. Peki sizin bugüne kadar yakaladığınız en ucuz uçak bileti ne kadardı ve nereye gidiyordunuz? Yorumlarda o efsane fiyatları paylaşın. Bakalım rekor kimde? Üçüncü ve en sinsi tuzak ise dinamik fiyatlandırma, yani sizin tarayıcı geçmişinizdir. Eğer bir bilete sabah baktınız almadınız, öğlen akşam tekrar baktınız almadınız, o zaman havayolu sitesi sizin o bileti almaya ne kadar istekli olduğunuzu anlıyor ve fiyatı yapay olarak yükseltiyor. Başka bir telefondan girip bakarsanız hala aynı fiyatı görürken kendi telefondan girip baktığınızda iki katı, üç katı ya da daha yüksek bir fiyat görebiliyorsunuz. Bu bir tesadüf değil, kesinlikle dijital bir dürtme diyebilirim. Bu dijital takibe çözüm olaraksa bilet aramalarınızı mutlaka gizli sekmeden yapın. Varsa V P N kullanın, konumunuzu değiştirin, cihazınızı değiştirin. Böylece bahsettiğim algoritma sizi her seferinde, her seferinde yeni bir ziyaretçi olca-, olduğunuzu düşünecek ve hep gerçek fiyatı dö-, gösterecek. Sonuç olarak uçak bileti almak şans değil.
Bir strateji oyunu. Doğru zamanda, doğru günle ve gizli sekme hamlesiyle bu oyunu kazanabilirsiniz. Eğer hangi havayolunun hangi gün indirim yaptığını, mil biriktirme taktiklerini ve ucuz bilet arama motorlarını karşılaştırmasını merak ediyorsanız açıklamada tüm bu sırları detaylıca anlattığım bir blog yazısı ekledim. Oraya göz atarak bir sonraki uçuşunuzu belki bedavaya getirebilirsiniz.